İyi akşamlar değerli izleyenler, ben Dilan Buğday. Bugün 9 Mayıs 2023 Salı. ETV Ana Haber başlıyor. Seçime sayılı günler kala parti ve seçmenlerde hareketlilik yaşanıyor. Peki Kayserili vatandaşlar oyunu kime verecek? Haberimizi izleyelim.
14 Mayıs seçimlerine az bir süre kala ETV Kayseri ekibi olarak Kayserili vatandaşlara seçimlerdeki tercihlerin hangi adaydan yana olacaklarını sorduk.
Bu seçimde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? O biraz daha ilgimi çekiyor. Çünkü bu zamana kadar hep Tayyip baştaydı. Ben açıkçası Tayyip'in bana yaptığı hiçbir şey düşünmüyorum. Benim açımdan. Hiç yani ülke yaptığı hiçbir şey görmediğim için Kılıçdaroğlu'nu tercih etmeyi düşündüm. Ona vermeyi düşünüyorum oyumda.
Hizmet eden kimse ona vereceğim arkadaş.
Sizce kim hizmet ediyor?
Bakalım kısmet.
Bu seçimde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye vermeyi düşünüyorum abi.
Erdoğan'a yani.
Evet, Erdoğan.
Neden?
Abi şu zamana kadar yaptığı bütün güzellikler içerisinde kimse bunu görmüyor. Ben bunu görüyorum abi. Yani bana kötüden çok yararı var bu adamın. Ki bu saatten sonra da hep öyle olacak. Bir sefer daha deneyelim dedik abi. Bakalım.
Bu seçimde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Niçin Kılıçdaroğlu?
Çünkü mülteci sevmiyorum ve öğrencilere ve eğitime karşı faydadan çok zararın olduğunu düşünüyorum. Yani burada okuyan insanların belli bir maddi sıkıntısı ve uğraş içindeler hepsi. Mesela biz de öğrenciyiz. Üç arkadaşım, daha yeni kaldığımız röportajların hepsi de çalışan insanlarız. Okuldan çıkıyoruz veya stajdan çıkıp öyle gidiyoruz. Yani ben böyle bir şey olsun istemiyorum. Yani değişsin istiyorum yani bu iktidar.
Seçimlerde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda ülkenin geleceği için, güven verdiği için Tayyip Erdoğan'ı tercih ediyoruz. Oyumuz ona inşallah.
Neden diğerlerini tercih etmiyorsunuz peki?
Neden diğerlerini tercih etmiyoruz? Şu anda muhalefette Kılıçdaroğlu tahminim başta. Yani bir konuştuğunu tutmadığı gibi. Yani ülkede yapılan yatırımlara bütün muhalefetlik yapıyor. Yapmayacağım diyor, etmeyeceğim diyor. Bugün mesela bir gemi oldu, onu farklı bir şekilde yorumlar yaptı. Ne bileyim bu işte hava şeylerimize karşı geliyor. İHA'larımıza bilmem bir şeylere karşı geliyor.
Bu seçimde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Aslında değişik değişik düşüncelerim var ama öncelikle AK Parti'nin gitmesi daha önemli. 2013'ten sonra hiçbir şey ekonomi olarak ileri gitmedi. Her gün daha geriledi. Akıldaki isimler neler olsa da şu an iki aday var. Ya Erdoğan'ın gitmesi ya da Erdoğan olarak düşüneceğimizden Kılıçdaroğlu.
Toplamda 101 vatandaşa yönelttiğimiz seçim anketinin sonuçlarına göre 48 kişi mevcut Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı seçerken bir kişi aday Muharrem İnce'yi seçti. 24 kişi ise tercihini Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana kullandı. 11 kişi de oyunu Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'dan yana kullandı. 17 kişi ise henüz kararını vermediğini dile getirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın teşrif ettiği piknik etkinlikleri Kayserililerden yoğun ilgi görmeye devam ediyor.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la birlikte Ihlamur Parkı piknik etkinliğinde Kayserili vatandaşlarla buluştu. Büyükşehir Belediyesi bando takımı ve çeşitli organizasyonlarla ikramların yapıldığı piknik etkinliğine katılan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, vatandaşların yoğun ilgi ve sevgi gösterisiyle karşılaştı. Piknik etkinliğinde vatandaşlara hitap eden Bakan Akar, ev sahipliğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun diye konuştu.
Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bu ev sahipliğinden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Beraber ülkemizin, milletimizin ilerlemesi için, büyük Türkiye için, güçlü Türkiye için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Kayserimizin gelişmesi, ülkemizin gelişmesi için elimizde gelen ne varsa yaptık, yapıyoruz.
Piknik etkinlikleriyle Kayserililerle en güzel dayanışma örneğini sergilediklerini söyleyen Başkan Büyükkılıç da, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ın katılımlarıyla Ihlamur Parkı'nda değerli hemşehrilerimizle buluştuk. Hemşehrilerimizin mutluluklarına ortak olmak, sohbet etmek, yavrularımızın neşesini görmek çok keyifliydi, dedi. Özellikle gençler olmak üzere vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Bakan Akar, Kayserililerle bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Abdullah İlker Sungur, İncesu'da pazarcılarla bir araya gelip sorunları dinledi ve hayat pahalılığına dikkat çekti.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Abdullah İlker Sungur, İncesu'da kurulan bir pazar yerini ziyaret etti. İncesulu esnaf ve vatandaşlar bir araya gelen ve uzun süre dertleşen Sungur, pazar yerinde alışveriş yapan vatandaşlarla meyve satılan reyonları dolaştı, fiyatlarını inceledi. İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Sungur, vatandaşların hayat pahalılığı ve yüksek fiyatlarla ilgili şikayetlerini dinlerken vatandaşın zor günler geçirdiğini belirtti ve ekledi. Vatandaş bu fiyatlarla hayat pahalılığını bırakın altında kalmayı adeta ezilip yok olmaktadır. Türkiye Millet İttifakı döneminde bu enflasyon denen canavardan en kısa zamanda kurtulacak, bu sıkıntılar sona erecektir. İncesu pazarında fiyatları tek tek kontrol eden Sungur fiyatlara dikkat çekti. Karpuzun kilosu 15 lira, bir karpuz neredeyse 150 lira. Bu fiyata kim karpuz alabilir, çocuğuna kim karpuz yedirebilir diye tepki gösterdi. Sungur son olarak İYİ Parti'nin güçlü ekonomi kadrolarına sahip olduğunu belirterek Türkiye'nin enflasyon, hayat pahalılığı, ücretler, yoksulluk, satın alma gibi sorunların en geç 2 yıl içinde tamamen sonlanmış olacağına inandığını kaydetti.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayları Talas'ta gençlerle buluştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayları ve CHP Kayseri Gençlik Kolları Talas ilçesinde gençlerle bir araya geldi. CHP Kayseri 1. Sıra Milletvekili adayı Aşkın Genç, gençleri dinledi, gençlerle sohbet etti. Genç, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimi işaret ederek gençlerin artık kararını verdiğini dile getirdi. Milletvekili adaylarıyla birlikte Talas ilçesinde gençlerle sohbet eden Genç, 13. Cumhurbaşkanımız olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu heyecan ile bekliyor, özgür, eşit ve barış dolu bir yaşam için son 5 gün dedi.
28. dönem Kayseri Bağımsız Milletvekili adayı Mutlu Akkaya için halk buluşması düzenlendi. Geceye çok sayıda kurum temsilcisi ve vatandaş katıldı.
Pazar gecesi Büyükşehir Belediyesi Kadir Has Kongre Merkezi'nde yaklaşık 2500 kişinin katılımıyla gerçekleşen programa Kayseri'de faaliyet gösteren 10 farklı sivil toplum kuruluşunun yönetim kurulu üyeleri ve başkanları, ayrıca Türkiye'nin dört bir yanından gelen misafirler katıldı. İstanbul, Ankara, Samsun, Kahramanmaraş, Adana, Mersin, Eskişehir, Düzce ve Sivas'tan gelen sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri Mutlu Akkaya için destek mesajı verdiler. Programda söz alan 28. dönem Kayseri Bağımsız Milletvekili adayı Mutlu Akkaya, salonu dolduran ve taşan katılımcılara şükranlarını sunarken, Kayseri'de temsil edilmeyen kitlelerin sesini en gür şekilde meclis kürsüsüne taşımak adına bu yola çıktığını belirtti. Yola Mutlu Akkaya olarak çıkmadığını, halk adına çıktığını vurgulayan Akkaya, 14 Mayıs gününe kadar var gücüyle çalışacaklarını beyan etti ve 15 Mayıs'tan itibaren de toplumumuz ve Kayserimizin parlamentodaki sesi olacağız dedi. Program, çeşitli ses sanatçıları ve dans gruplarının gösterileriyle tamamlandı.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Sedat Kılınç, sosyal medya hesabından video yayınlayarak gençlere çağrıda bulundu. Kılınç, istikbalin gençlerde olduğunu söyledi.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili adayı Sedat Kılınç, sosyal medya hesabından video yayınlayarak gençlerin sorunlarına değindi. Kılınç, gençlerin en büyük sorunun işsizlik olduğunu vurgularken eğitimde yaşanan sıkıntılara da değindi.
Sevgili gençler, sizler bu ülkenin geleceği için çok önemlisiniz. Ülkemizin geleceğini inşa edecek sizlersiniz. Ve bugün ülkemizde hak ettiğiniz değeri görmüyor, hayalleriniz mevcut iktidar tarafından engelleniyor. Şu an gençlerimizin en büyük sorunlarından biri işsizlik.
Genç nüfus nüfusun yaklaşık %20'sini oluşturuyor. Ancak işsizlik oranı genel nüfusa göre çok daha yüksek bir halde. Diğer bir sorun ise eğitim sistemimizde yaşanan sıkıntılar. Ülkemizin ihtiyaç duyduğu meslek alanlarından ziyade ihtiyaç fazlası olan mezun sayısı bu durumu işin içinden çıkılmaz hale getiriyor. Üniversiteler artık bilimin ışığından uzaklaşıp dünyayla rekabet edemeyecek bir hale geldi. Uzaktan eğitimle de bilimden tamamen uzaklaşıldı.
İktidar olmaları halinde tarım ve sanayide yapacaklarına da değinen Kılınç, üretim atağı gerçekleştireceklerini belirtti.
Bizim iktidarımızda tarımda, sanayide, bilişimde, teknolojide yapacağımız reformlarla ülkemizde üretim atağı gerçekleştirerek ve bu atağı eğitim sisteminde yapacağımız reformlarla destekleyeceğiz. Bu yeni oluşumda en çok liyakatlı kadrolara ve Türk gençliğine ihtiyaç duyacağız. Bu vesileyle gençliğimizi hem işte hem de ülke geleceğinde söz sahibi, sözü dinlenir, görüşlerine önem verilen bir konuma getireceğiz. İstikbal gençlerdedir. Gençlerimizle birlikte ülkeyi müreffeh medeniyetler seviyesine çıkaracağız ve herkesin yüzünün güldüğü bir ülke inşa edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Bahadır Özsoy seçim çalışmaları kapsamında vatandaş ve kurum ziyaretlerine devam ediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili adayı Bahadır Özsoy seçim çalışmaları kapsamında vatandaş ve kurum ziyaretlerine devam ediyor. Bu kapsamda Fevzi Çakmak Semt Pazarı'na giderek vatandaşların sorunlarına ortak olan Özsoy, mutfakta yangın var. Biz buna burada şahit olduk. Aileler zor durumda. İnsanlar kilo ile alamıyorlar. Artık yarım kilo yarım kilo pazar alışverişi yapıyorlar diye konuştu. Ekonomik olarak daha iyi icraatlar yapılması gerektiğine dikkat çeken Özsoy, Millet İttifakı'nın hazırlamış olduğu 2400 maddelik mütabakat metnine işaret etti. Pazarcı esnafından alışveriş de yapan Bahadır Özsoy, bunların iktidarda dilim dilim karpuzu da gördük hamdolsun. Kayseri dilimle karpuz olacak şehir mi diye çıkış yaptı. Özsoy daha sonra Eğitim İş Sendikası'na düzenlenen bir toplantıya katılarak eğitimin sorunlarını eğitimcilerle konuşarak destek istedi. Bahadır Özsoy, eğitimi olmayan liyakatsız insanların üst düzey görevlere getirilmesinden bahsederek ülkenin yönetilemez hale getirildiğini belirtti.
Kaymüder Başkanı Göker Gözütok, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Sahabiye kentsel dönüşümünde maliyetin %35'in üzerinde iş verilmesini hatırlattı ve sorular yöneltti.
Kayseri Kamu Müteahhitleri Derneği Başkanı Göker Gözütok sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Gözütok, yaptığı paylaşımla kamu müteahhitleri olarak Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden açıklama beklediklerini belirterek, bugüne kadar maliyetin %10 üzerindeki tüm işlerin kamu yararı gözetilerek ve pahalı bulunarak iptal edildiğini vurguladı. Fakat Sahabiye kentsel dönüşüm işinde maliyetin %35 üzerine iş verildiğini hatırlatan Gözütok, Büyükşehir Belediyesi'nden şu soruların cevaplarını istedi. Kamu yararı gözetmeyi mi bıraktınız? İşi alan firmaya göre ayrım yapmaya mı başladınız? Kamu firmaları hangi özelliklere sahip olursa işleri iptal ediliyor. Hangi özelliklere sahip olursa maliyetten yaklaşık %35 fazla fiyata iş alabiliyor. Bundan sonraki uygulamalarınız nasıl olacak?
Melikgazi Belediyesi üst yapı çalışmaları kapsamında asfalt çalışmalarına son hızla devam ediyor.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yol yenileme çalışmalarının son hızla devam ettiğini belirterek Belsin bölgesi Taha Carın Bulvarı'ndaki asfaltlama çalışmaları hızla devam ediyor. Yaklaşık bir hafta süren yol yenileme çalışmamızda sona geldik. Altyapı kurumlarının çalışmaları bittikten sonra görevi biz devralıyoruz. 2 kilometreye yakın yolda hizmetlerimizin daha hızlı olması için çift ekipmanla çalıştık. Kısa sürede de yolu tamamladık. Yaklaşık 5000 ton asfalt kullandık ifadelerini kullandı.
Şu anda yine asfalt çalışmamız başladı, devam ediyor. Belsin bölgemizdeyiz. Taha Carın Bulvarı burası. Postane Sokak sağ tarafı ve İsa Yusuf Alptekin Parkı'nın civarı. Burada yaklaşık bir haftadır devam eden yol yenileme çalışmamız var. Asfalt çalışmamızı altyapı bittikten sonra yapıyoruz. Dolayısıyla altyapı çalışmaları altyapı kurumları tarafından tamamlandı, bitti. Şimdi de yeni asfalt döküyoruz. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel çift finişerle. Bakın burada bir finişerimiz var. Burada da diğer finişerimiz. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde çift asfalt finişeriyle yolu bitiriyoruz. Bugün tamamlanacak inşallah. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Hayırlı haftalar diliyorum. Melikgazi olarak rekorlar kırdık. Birçok yerde yollarımızı yaptık. Yine ihtiyaç olan yerlerde hızlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yollarımız yapılacak.
Kocasinan Belediyesi tarafından sokak hayvanları için oluşturulan Küçük Dostlar Ambulansı bu kez yaralı halde bulunan ebabil kuşunun imdadına yetişti.
Beyazşehir Mahallesi Koçkaya Caddesi'nde bulunan düğün salonunun bahçesinde yaralı halde olan ebabil kuşunu gören Münir Temir isimli vatandaşın ihbarı üzerine kısa sürede olay yerine Kocasinan Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri ulaştı. Sol kanadında kırık tespit edilen yaralı ebabil kuşuna ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Küçük Dostlar ambulansıyla Büyükşehir Belediyesi Veteriner Kliniğine götürüp yetkililere teslim ve genel muayenesi yapılan ebabil kuşunun tedavisi tamamlandıktan sonra doğaya bırakılacağı bildirildi. Çevre sakinleri ambulans hizmetiyle canlılara verdiği değerden dolayı Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'a teşekkür etti. Küçük Dostlar ambulansıyla örnek bir sosyal belediyecilik hizmeti sunduklarını söyleyen Başkan Çolak Bayraktar şunları ekledi.
İnsana hizmet ettiğimizin farkındayız. Eşrefi mahluk olan, yaratılmışın en şereflisi olan insana hizmet ettiğimizin farkındayız. Ama bunun yanında insana hizmet ederken bizimle birlikte çevreyi paylaştığımız, tabiatı paylaştığımız, Allah'ın can vermiş olduğu bütün mahlukata da gene Allah'ın şefkat nazarıyla onlara bakabilmenin de yaklaşım içerisindeyiz. Bu noktada Küçük Dostlar Ambulansı diye başlatmış olduğumuz şehrimizde ilk olan şu gün şu an için hem şehrimizde hem Türkiye'de onlarca örneğinin de olduğu güzel bir uygulamayı başlatmış olmanın da gururunu yaşıyoruz.
İkinci sınıf öğrencileri Ülkemizde Hayat isimli ünite çerçevesinde düzenledikleri gezi kapsamında Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı ziyaret etti.
Burası neresi?
İkinci sınıf öğrencileri Ülkemizde Hayat isimli ünite çerçevesinde düzenledikleri gezi kapsamında Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı ziyaret ettiler. Etkinlik kapsamında Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı ziyaret ederek belediye çalışmaları hakkında bilgi edinen minik öğrenciler, Başkan Özdoğan'a yaptıkları resim çalışmalarını hediye ettiler. Okul müdüresi Ayşe Sirkeci ve sınıf öğretmenleriyle birlikte Hacılar Belediyesi'ni ziyaret eden minik öğrenciler ilk olarak Başkan Özdoğan'la belediye meclis salonunda bir araya geldiler. Miniklerin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Özdoğan, çocukların sorularını cevaplayarak belediye birimleri hakkında bilgi verdi. Minik öğrencilerle sohbetin ardından öğrencilere nasihatlerde bulunan Başkan Özdoğan, daha sonra öğrencilere belediye birimlerini gezdirerek çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.